Merhabalar. Hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey sizin için yolundadır sevgili arkadaşlarım. Bugünkü bakımımızın konusu hiç iletişimi olmayanlar. Bu durumlara bakacağız sevgili arkadaşlar. Bakalım iletişimi olmayan arkadaşlarımızın arasında nasıl bir enerji var? Bir iletişim olacak mı? Bu enerjileri okuyacağız. Bakımıma geçmeden önce totemimi hatırlatmak istiyorum. Bakımlarımda güzel çıkan her şeyi ama her şeyi videolarımı başından sonuna kadar izleyenlere, kanalıma abone olanlara, videomu beğenenlere ve ufacık bir emoji dahi olsa yorum bırakanlara ithaf ediyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi harf seçelim bakalım. Aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında acaba hangi harfler var imiş? U ya da Ü harfi geldi. Z harfi geldi. M harfi geldi. K harfi geldi. N harfi geldi. I ya da İ harfi geldi. Ve de son olarak D harfi geldi. Evet sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında bu harfler olabilirmiş. Şimdi öncelikle Katina destemizle bir giriş yapmak istiyorum. Katina destemizle bir giriş yapalım. Bakalım iletişimi olmayanlar arasında nasıl bir enerji varmış. Önce bunu bir okuyalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyi ben burada oldukça bencil enerjilerde gördüm yakın geçmişe kadar. Yani size oldukça bencil enerjilerde davranmış olarak gözüküyor. Bayağı canınızı sıkmış olarak gözüküyor. Hani benim dediğim olacak demiş olabilir, buyurgan davranmış olabilir. Ama bunların hepsinin yakın geçmişte kaldığını gösteriyor kartlar. Aklınızdaki kişide bir 180 derece bir değişim düşüncesi var kendisiyle alakalı olarak. Şimdi bir de ben burada yanında yöresinde, çevresinde dost yüzlü birisini görüyorum. Yani bu kişi gerçekten iyi bir dost olabilir. Aklınızdaki kişinin bir dostu olabilir, bir aile bireyi olabilir. İkinizin ortak tanıdığı bir kişi olabilir bu kişi. Bu kişi, bu iyi niyetli üçüncü kişi sizin sanki böyle yeniden bir araya gelmenizle alakalı aklınızdaki kişiye böyle bir şeyler söylüyor olarak görüyorum ben.
Hani bak çok büyük bir hata yaptın. Hayatının hatasını yaptın. Dolayısıyla lütfen hani ona geri dön tarzında konuşuyor olabilir. Zaten eğer bu kişi olmasa dahi arada aklınızdaki kişinin ben kesinlikle ve kesinlikle size bir geri dönme düşüncesinin olduğunu söyleyebilirim. Yani burada kalbinde size karşı bir sevgi, bir tutku kesinlikle oluşmuş olarak gözüküyor sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Evet, şu anda oldukça düşüncelerindesiniz aklınızdaki kişinin. Özellikle artık kendi hayatıyla alakalı bazı net <clears throat> çok pardon kararlar almış durumda aklınızdaki kişi ve diyor ki neyi niçin yaptığımı bilmiyordum. Şimdi artık kendi hayatımla alakalı biraz bilge bir döneme geçiş yapıyorum diyor. Yani evet çok kalp kırdım, çok fazla insanı üzdüm, çok fazla insanın kalbini kırdım. Şimdi artık bu insanlarla bir yüzleşme sürecine girmek istiyorum. Kalbini kırdığım herkesten bir af dilemek istiyorum diyor. Yani büyük bir yüzleşme sürecinin içine gireceğini görüyorum ben burada kesinlikle aklınızdaki kişinin. Daha bilge enerjilerde olacak. Yani önceden böyle nasıl söyleyeyim vitesini boşa almış bir kamyon gibi yokuş aşağı doğru giderken burada aklınızdaki kişi şimdi artık adımlarını daha temkinli, daha düşünerek atacak olarak gözüküyor sevgili arkadaşlarım. Kendi kendine bir yere hapsetmiş olarak görüyorum. Burada çok fazla evden çıkmama enerjisi olabilir aklınızdaki kişinin sevgili arkadaşlar. Çevresinde biraz sıkıntılı süreçler görüyorum. Yani biraz öfke sıkıntısı olan birisi olabilir. Çevresindeki insanlarla burada biraz bir kavgası olabilir, biraz bir savaşı olabilir. Hani dostlarının da kalbini kırmış olabilir. Sizin nasıl kalbinizi kırıyorsa burada aklınızdaki kişi. Ama çok böyle sabırla, çok dingin, çok aklı selim enerjilerde hayatına devam etme kararı aldığını görüyorum. Ve bu süreç içerisinde planlarından birisi de özellikle bu iyi niyetli üçüncü kişinin araya girmesiyle aldığı niyetlerden, aldığı kararlardan bir tanesi de size geri adım atmak sevgili arkadaşlar. Şimdi buradaki enerjiyi bu şekilde verdim. Evet, şimdi genel okumamıza geçelim dilerseniz. Sevgili arkadaşlarım, şunu hatırlatmak istiyorum. Bu kolektif bir bakımdır. Yani herkes için olan bir bakım. Dolayısıyla her şeyle uyumlanmayı çok beklemeyin lütfen. Size uyanları alın, kabul edin. Uymayanları da lütfen evrene gönderin sevgili arkadaşlarım. Hani bireysel bir bakım değil bu. O yüzden her şeyin size uymasını çok bekleyemezsiniz.
Birkaç destemden açacağım. Birkaç farklı desteden. Laro Tarot destemden de almak istiyorum. Tekrar Katina'dan da alacağım. Bir de Haleti Ruhiye destemden almak istiyorum sevgili arkadaşlar.
Evet. Şimdi bakalım sevgili arkadaşlarım. Şunları bir düzeltelim. Şimdi bir önceki Katina'da da çıktığı gibi sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişinin ben burada çok fazla sizi düşünmeye başladığını görüyorum. Daha önceden belki böyle bir düşüncesi çok yokmuş. Hani çok belki aklına gelmiyormuşsunuz ya da bitmesini kendisi istemiş olarak görüyorum ben burada. Şu anda sizi çok fazla düşündüğü enerjilerde olduğunu söyleyebilirim kesinlikle aklınızdaki kişinin. Ve çok da iyi bir şekilde düşünüyor sizi. Yani özlemle ve sevgiyle düşündüğünü söyleyebilirim. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. Araya üçüncü bir kişi, bu kişi kesinlikle dahil etmiş olarak görüyorum ben burada. Çok bencil enerjilerde davranmış, sadece kendisini düşünmüş. Arkasına bile bakmadan dönüp gitmiş. Üçüncü kişiyle de sanki böyle her şeyin çok iyi gideceğine inanmış. Ama maalesef öyle olmamış olarak gözüküyor burada. Yani evdeki hesap çarşıya uymamış. Üçüncü kişiden de bir yakınlık, bir mutluluk görememiş. Aradığı mutluluğu üçüncü kişide bulamamış olarak görüyorum ben burada aklınızdaki kişiyi. Şimdi arkadaşlarım size karşı gerçekten büyük bir özlemi olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten içsel olarak çok büyük bir özlem hissediyor. Şimdi burada şeytan enerjilerinde çıktı bu kart, bu kişi. Kendisi de aslında çok temiz, çok iyi enerjilerde birisi olmadığını biliyor. Bunu görüyor, bunu anlıyor. Hani bazı insanlar vardır ya, kötülük yapar yapar ama ben çok iyi birisiyim. Aa, benden iyisini bulacaklar falan filan derler. Burada bu kişi gerçekten kötü bir insan olduğunu biliyor. Kötü bir insan olduğunun farkında. Ve kendisi de şuna şaşırıyor. Ben kendi içimde şu anda bir savaştayım kendimle diyor. Evet, ben kötü bir insanım. Kötü enerjilerde olan bir insanım. Ben nasıl onu bu kadar özlüyorum? Bunu bilmiyorum diyor. Hani özlemek böyle saf, masum bir şeydir ya. Kendisi de anlamıyor. Ben bu kadar kötü enerjilerdeyken nasıl özlem gibi saf ve masum bir duyguyu ona karşı hissediyorum diyor. Kendisi de şaşırıyor. Kendi içiyle büyük bir savaşta sevgili arkadaşlarım burada aklınızdaki kişi.
Üçüncü kişiden de aradığını bulamamış. Üçüncü kişinin ben burada sadece aklınızdaki kişinin maddi durumuna, parasına, puluna gittiğini görüyorum. Hoş, maddi durumunun da o kadar iyi olduğunu görmüyorum ben burada ama kendini üçüncü kişiye farklı göstermiş olabilir sevgili arkadaşlar. Hani ben çok zenginim, işte şöyle bir evim var, böyle bir arabam var falan filan gibi göstermiş olabilir. Burada <clears throat> aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan hazin sonunu görüyoruz. Üçüncü kişi maddi durum için girmiş ilişkiye aklınızdaki kişiyle ve istediği kadar da bolluk bereket olmadığını görünce topuklamış diyebilirim. Dolayısıyla bu üçüncü kişi de aklınızdaki kişiyi büyük bir sükutu hayale uğratmış olarak görünüyor. Şimdi ben burada aklınızdaki kişiyi oldukça flörtöz enerjilerde bir insan olarak görüyorum. Yani hayatla flört etmeyi seven, çevresindeki herkesle flört etmeyi seven. Yani karşı cins birisini gördüğü zaman işte otobüsten inerken onun böyle elini tutan, işte kapısını açan, şey yapan. Yani insanlarla, karşı cinsle, hayatla flört etmeyi çok seven bir yapı görüyorum sevgili arkadaşlarım ben burada. Bir de resmi bir kurumdan, bu bir mahkeme de olabilir, bir para beklediğini görüyorum ya da bir para vermeyi bekliyor. Yani burada aklınızdaki kişinin sonuçlanmasını beklediği bir mahkeme var. Bunun sonucunda da ya büyük bir miktar para verecek ya da büyük bir miktar para alacak olarak görüyorum. Yani mahkemeyle alakalı bir beklentisi var burada aklınızdaki kişinin. Bu beklenti de bazı konularda kesinlikle kendisinin kendini biraz geri tutmasına sebep olmuş olarak görüyorum. Yani bu kadar flörtöz, bu kadar sosyal bir insanken biraz kendisini geri çekmiş. Biraz daha böyle ev enerjisinde olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şimdi ben burada aklınızdaki kişiyi biraz nasıl söyleyeyim? Böyle meditasyona, işte enerjilere inanan, böyle ritüellere inanan bir yapısı olduğunu görüyorum. Özellikle gece vakti biraz meditasyon yapabilir, biraz enerji çalışmaları yapabilir. Bu tarz enerjiler veriyor. Yani bir böyle mum yakmayı çok seviyor olabilir. Evde çok fazla normal ışık yakmayı sevmiyordur da biraz böyle mum ışığında oturmayı seviyor olabilir. Biraz loş bir ışıkta oturmayı seviyor olabilir. Bunu bu aralar yapıyor olabilir ama bu durumlarında ben aklınızdaki kişiye kesinlikle çok iyi geleceğini görüyorum. Şu anda kendisi çok büyük bir geçiş döneminde ve sizin aslında ne kadar kutsal enerjilerde bir insan olduğunuzu kesinlikle de anlamış durumda sevgili arkadaşlarım. Yani diyor ki ben ona yeniden sahip olursam bu benim hayatım için çok büyük bir başarı olacak aslında diyor.
Eğer ben bu insanı geride bırakır, onun ahıyla yoluma devam edersem hayatım kıyamete dönecek. Bunu da biliyorum diyor. Ben sadece ona değil, daha önce kime ne kötülük ettiysem zaten şu anda hepsinin karmasını yaşıyorum diyor. Sevgili arkadaşlar, burada aklınızdaki kişi bir etme bulma dünyasını yaşıyor şu anda. Yani tam bir karmik süreçten geçiyor. Size gelene kadar zaten burada o kadar çok kişinin ahını almış olarak görüyorum ki ben bu kişiyi. Yani sadece siz değilsiniz. Geçmişe baktığımızda çok fazla kişiyi üzmüş olarak görüyorum ben burada bu kişiyi. Dolayısıyla da nasıl söyleyeyim? Yani böyle kimlerin ahını aldıysa hepsi böyle hayatın cevabı gibi aklınızdaki kişinin karşısına bu süreçte çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Diyor ki ben bir kaybedenim. Bu kadar çok insana kötülük ettim ve şu anda hayat bana bazı şeyleri kaybettiriyor. Ben ne zaman yeniden başlayabileceğim? Ben ne zaman yeni bir ben kuracağım? Ne zaman ben yeni bir benlik inşa edeceğim kendimin içine diyor sevgili arkadaşlarım. Bırakın çalışsın. Burada çok güzel bir öz çalışma yapıyor kendisi. Çok güzel içsel çalışmalar yapıyor. Bırakın bunları yapsın. Bırakın, evet kendi kötülüğünün farkında ama bu kötülüklerin sonucunda da kendi hayatında iyiye gitmeyeceğinin de farkına varsın. İşte şimdi o dönemde sevgili arkadaşlarım. Bir geçiş döneminde. Kutsal enerjideki insanlara yaptığı kötülükleri burada hayat onu yaşatıyor bir şekilde. Şimdi baktığımızda sizin onda hatırınız kesinlikle çok büyük. Hani evet dedim ya, geçmişte bir sürü insana karşı böyle kötülük etmiş, siz de dahil olmak üzere, ama <clears throat> bu insanların arasında sizin yerinizin onda kesinlikle çok farklı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hayatına giren insanlar arasında ona yüzüğü düşündürttüren tek kişi siz olmuşsunuz sevgili arkadaşlarım. Yani gerçekten büyük, nasıl söyleyeyim, büyük bir istekle, gerçekten yürekten bir istekle aklınızdaki kişi sizinle bir yüzük düşünmüş. Ve şu anda bu durum çok da değişmemiş olarak gözüküyor. Yani diyorum ya, kendi içsel bir çalışma yapıyor şu sıralar. Ve burada evlenebileceği, birlikte yuva kurabileceği yegane insanın kesinlikle siz olduğunuzun farkında burada aklınızdaki kişi. Yani gidişinizin yasını tutuyor. Siz gitmemişsiniz gerçi, o bırakmış ama siz de yani yok ben gitmeyeyim, ben burada kalayım ya falan diye de ısrar etmemişsiniz olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla kendisi böyle bir değerli kaybın burada yasını tutuyor sevgili arkadaşlarım. Yas tutuyor burada aklınızdaki kişi.
Ve bir yandan da dediğim gibi yani kötülüklerinin karşılığını alıyor. Kötülüklerinin karşılığını görüyor. Ticaretle alakalı, parayla alakalı işleri varsa da burada da birçok şeyin ben sarpa sardığını kesinlikle söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Tutku odaklı, nefis odaklı yaşamış ve şu anda nefsine, egosuna yenilmiş. Çünkü nefs odaklı yaşamanın kendisine ne kadar büyük kayıplar getirdiğinin farkında. Diyor ki ben artık maymun iştahlı bir insan olmayacağım. Ben artık daha sabırlı insan olacağım. Kimlerle aram bozulduysa tek tek o insanlarla yüzleşip aramı iyileştireceğim. Ve seni çok özlüyorum diyor. Sana yaptıklarımdan dolayı büyük bir vicdan azabı çekiyorum diyor sevgili arkadaşlarım. Evet, burada bu kişiden bir geri dönüşünüz kesinlikle var. Çünkü şu anda bu kişi sizin yasınızı tutuyor. Ve bu geri dönüşte sevgili arkadaşlarım büyük bir özlemle, büyük bir içtenlikle olacak. Ve bu kişi size geri geldiğinde burada kesinlikle sizinle bir geri dönüşte kesinlikle bir yüzük düşüncesi olacağını görüyorum sevgili arkadaşlar. Yani bu kişi size gelecek ama ciddi bir şekilde bir yüzük düşüncesiyle gelecek. Ya da daha önce size böyle bir söz verdiyse, yüzükle alakalı bir vaatte bulunduysa bu seferki gelişinde bunu kesinlikle yerine getirmeye çalışacağını görüyorum. Yani şu anda sıfır iletişiminiz olabilir sevgili arkadaşlar bu kişiyle ama değil iletişime geçmek, konunun yüzük düşünmeye kadar gideceğini görüyorum ben burada aklınızdaki kişiyle. Yani mutlaka bir geri dönüşünüz var sevgili arkadaşlar ve bu çok ciddi bir zeminde olacak olarak görüyorum ben burada. Evet. Bakımımız bu kadardı sevgili arkadaşlarım. Hepinize şifa olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.